Hepinize merhaba arkadaşlar. NDNG ANKA team kanalına hoş geldiniz. Ben NDNG ANKA team kanalından Çağrı. Zaten sesimi duyunca Çağrı olduğumu anlarsınız umarım. Neyse. Bu videoda size yerler göstereceğim. Arada game mode'dayım zaten. Burada çok güzel şeylerim var. Yani ama ben hemen geliyorum. Evet. Geldi. Neyse ya. Lafı fazla uzatmadan şey başlayalım. Lafı fazla uzatmadan bir. Burayı daha yapmadan yapacağım. Ama buraya zombiler falan olur. Neyse. Buraya basalım. Evet. Burası benim zombilerden korumak için bir yer aslında. 3 kişi çünkü biz 3 kişi oynarız. Hazır gelmişken şunları dökelim. Nerede benim? O zaman videoyu bitirmeyeyim. Ben bunları evet döktüm. Anlamışsınız zombilerden korumak için. Şimdi evimi göstereceğim. Evimi iki yerde sonra göstereceğim size. Şuraya bir çıkalım. Aa, buraya. Aha. Kırmızı olan iyileştirme. Şu zıplama. Şu görünmezlik. İçerisinde iksir eksik. Burada yatak odam. Şu zehir. Bunlar zaten şu. Hatta neyse. Yanlışlıkla kapattım. O da kalsın. Ben şöyle geçeyim abicim. Şimdi evet, gelelim asıl işe.
Orada yerde şey. Şimdi burada benim gizli yerim var. Ve onu size göstermek istemiyorum. Ne bileyim, belki burayı bulabilirsiniz, girersiniz. O yüzden istemiyorum. Videoyu durdurup gelip gireceğim. Evet, geldim. Aha, böyle bir geçitim de var. Aha, bir gizli yerim var. Gene görünmezlik, zıplama, iyileştirme ve şurada hız. Burada patlayıcı şeylerim var. Kendim yapıyorum. Zombi. Aa, yemiş. Neyse. İskelet, domuz, cadı. Aa, burada da gizli var. Orayı da göstereyim. Hadi hadi göstereyim.
Çağrı, saçım nasıl olmuş?
Güzel olmuş.
Aa, videoda mıydı? Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aha. Oha. Neyse. Aha. Aha.
Neyse, bay bay arkadaşlar. Ben duş alacağım. İnşallah siz de duş alırsınız. Arkadaşlar, bayramınız ne diyorduk?
Bayramın
Bayramınız kutlu olsun. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Sonra ne diyorum? Hoşça kalın diyorum.
bu yeri göstermeyeceğim. Gene durduracağım. Bir tane daha gizli yerim var. Onu da göstereceğim. Evet. Şimdi buradaki gizli yere gidelim. Aynen. Buraya girin ya. Chest'lerde bir şey yok. Bu yol bak. Şu taşlı yolu takip edin. Dur. Bu taşlı yolu takip edin. Buradaki merdivenlerden inin. Oradan zaten sizi bir şey karşılayacak.
Lan gelecekler de.
Aha. Çok komik.
Sağ ol. Bak domuz var aynı sanki.
Tahtaları da hazır videodayken buraya da takip edersiniz artık. Aha böyle bir yer. Aha naranza. Aha böyle çıkıyorum. Bıcık bak. Chest'lere bakın ama hiçbir şey yok. Şuraya bir tane koyalım. Tamam. Aa, şu burayı döşerken bu ışık yoktu bak. Yemin ederim bu ışığı ben koymadım. Yemin ederim bu ışığı ben koymamıştım. Bak yemin ediyorum, Kur'an çarpsın diyorum. Bu ışığı ben koymadım ama içine her şeyi ben o ışığı ben koydum ama. Akşam olmuş neyse. İnek kardeş. Burayı da ananız.
Bu arada size şeyde göstereceğim. Neydi onun adı? Şey. Küfür edeceğiniz yerlerde şu küfürleri edeceğinizi şey yapacağım. Mesela bir tane söyleyeyim. Hadi hadi bir tane söyleyeyim. Hadi hadi çakallı. Neyse. Bu kadar aptallık yeter. Biri söylüyorum. Hassi diyecekken hastroji deyin. Bak bir daha tekrarlıyorum. Hasi diyecekken hastroji deyin. Anladınız mı? Son kez söylüyorum. Hasi derken hastroji deyin. Anladınız mı? Burada bir tane daha yerim var. Ama burayı ben yapmadım. Burayı ben yaptım da evi ben yapmadım. Yemin ederim Kur'an çarpsın evi ben yapmadım bak. Aa, o cadının evi. Ve bu Türkçe değil ha bu arada. Oyun Türkçe de bu map'in adı 5 mi 4 mü ne map gelmiş. Onların hiçbiri Türkçe değil. Şey Rusça. Rusça. Rusça konuşmalar var. Rusça yazılmış. Bu da Ruslardan biri işte. Ama böyle bir fotoğraf çekmişler cadı orada. Ama cadı yok. Şu alt. Aa, çıkıp tuttu. Alt yerde burası. Cadı ya da zombiden korunmak için iyi bir yer. Chest boş. Güzel. Ne gördüğüme koyma orasını. Bir, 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 bir. Ok, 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 ok. Okey, okey, okey. Ey, ey. Neyse. Evin içini göstereceğim. Kardeşim geldi bu arada. Diyor fazla çekme.
Yeni mi başladın?
Aa, Earth kanki. Chest'te gene yok. Bak.
Yeni mi başladın?
Evet. Chest'te hiçbir şey yok. Bak. Bu map'i bulabiliyorsunuz. Köyüm diye yazıyor. Yaratıcı moddayım. Ama gizli yerlerimi bilmiyorsunuz.
Özel yer nerede?
Köylü. Oha lan zombi. Ben buraya bir ay, yok bir ay değil lan. Şey Ramazan bitene kadar hep bu burada mıymış? Çakal ingargastille. Çıkacağım mı? Kıyamam ben sana. Ama birazdan çok pis kıyacağım. Ha, geçecek misin? Gel geç. Ağzını et onların. Geçsin lan onlar.
Kır kır.
Çıkar mısın? Geç.
Şerefsiz kaçtı.
Küfür etme.
Ah nah. Ananı. Hastrojia. Of.
Niye köylerin önünden geçtin ki?
Zombi doysun diye. Siz bir eve mi girdiniz? Hangi eve giriyorsunuz? Şöyle. Onun başı mı yaptım? Heh kal. Böyle hareket kuvveti var. Ya Rabbim ya. Oğlum bir adamın üstünde duramıyor mu lan? Şempanze. O toprak. Anca toprak. Altın zombi nerede benim? 3, 2, 1. Görev başlasın. Dın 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 dın. Oha tek attı. Sıkıntı yok kankiler, dönüştürürüz zombiyi. Gereken malzemelerimiz. Bir tane normal apple.
Olmuyor.
Aynen. Ve bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Nefes almadan. Nerede lan o iksir? Bu. Ne? Yavaşlatma. Hız.
Şu değil mi? Şu mavilerden.
Bu. Kötü bir iksir o. Hasar. Nerede o zaman böyle? Neyse o zaman bu videoyu da burada bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Hepinizi seviyoruz. Ve iyi bayramlar. Hoşça kalın. Bye bye.